Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafeye hoşgeldiniz.
Pardon. Kimse yok mu?
Ben gidip ilgileneyim.
Evet, müşteri geldi.
Smarta nereye oturacağız? Bunlar çok küçük.
Ah, merhaba Minnie. Selam Smarta.
Merhaba Nicole. Daha büyük masanız yok mu? Biz bunlara oturamayız. Evet.
Var. Hemen getireyim.
<laughs>
Evet. Kızlar şimdi oturabilirsiniz.
Teşekkürler, böyle daha iyi.
Evet. Ne alırsınız?
Ben ejderha meyvesi suyu istiyorum. Ben de meyve suyu istiyorum ve yaban mersinli olsun.
Aa, tamam. Ben hemen bir gidip bakayım onlardan var mı? Emin değilim. Ayşe, Smarta ve Minnie geldiler.
Evet.
Ejderha meyveli ve yaban mersinli meyve suyu istiyorlar.
Ama biz o meyvelerden yok ki, ne yapacağız?
Ben de bilemedim. Ne diyeceğimi de bilemedim. Ne yapalım?
Bir manav arayıp sorsak mı?
Olabilir. Heh, çalıyor.
Alo?
Aa, bir şey soracağım. Ejderha meyvesi ve yaban mersini var mı?
Ah çok pardon, az önce sattım. Eğer beklerseniz 2 güne kadar getirtirebilirim.
2 gün yok, 2 gün çok. Tamam, yapacak bir şey yok. Kalsın o zaman. İyi çalışmalar, hoşça kalın.
Rica ederim.
Ay, 2 gün bekleyemeyiz.
Yani ne yapacağız?
Tamam. Ne yapalım, ne yapalım? Aa, buldum Nicole. Bizim burada meyve özleri var, unuttun mu? Evet bak, limonlu, portakallı, çilekli, yaban mersinli, ejderha meyveli, hepsinden var.
Doğru. Doğru ya, bunu unutmuştum. Bunları suyla karıştırırsak meyve suyu olur.
Evet, hadi yapalım hemen. Bardaklar. Yaban mersinli.
Bu da ejderha meyveli.
Bence gayet iyi oldu.
Bence de.
Biraz da süsleyelim. Şunlardan şöyle süs yapalım.
Ve pipetler. Ama bu pipetler çok büyük. Şöyle iyi sanırım. İşte hazırlar.
Ayşe bunlar pek güzel oldu, rengarenk.
Evet.
<laughs> Gidip götüreyim.
Tamam. Umarım beğenirler. Gerçek meyve tadını vermez ama.
Sonra da kaymış düşmüş. <laughs>
Meyve sularınız geldi.
Yazık olmuş.
Bu yaban mersinli, bu da ejderha meyveli.
Teşekkür ederiz. Çok güzel görünüyorlar.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Beğenmenize sevindim. Başka bir şey isterseniz bana seslenirsiniz.
Tamam. Teşekkürler.
Hah, Ayşe'cim çok beğendiler.
Harika, çok sevindim. O zaman bu egzotik meyve tozlarını menümüze ekleyebiliriz.
Aa, iyi fikir.
İsteyen olursa meyve suyu olarak sunarız.
<laughs> Aynen öyle.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.